Merhabalar. Bizim burada kaldırım çalışması yapılıyor. Ortalık bayağı böyle bir toz duman. Baksanıza nasıl toz kalkıyor. Bir de adamlar bu tozun içinde çalışıyorlar abi, şuraya baksana. Evet, şimdi mesai bitti. Eve gideceğim. Bir tavuk pişireceğim. Patates, soğan. Ondan sonra biraz da pirinç. Herhalde saat 6.30'da bisikletle çıkarım. Yavaş yavaş markete. Oradan da antrenmana giderim. Oy oy oy. Yarın yine gündüz nöbetim var. Yarın yine gündüzdeyim. Ama yarın kimse yok. Personel yok, bir şey yok. Biraz daha rahat olacak. Bakalım nasıl yapacağız. Belki yarın erken çıkma ihtimalimiz de olur eğer personel az gelirse. Bakalım duruma göre. Akşam boks antrenmanım var. Muhtemelen eve gelmem gene saat 9.30'u bulacak. Ama zaten yemeği hazırlamış olacağım. Eve gelirim, direkt ısıtırım abi. Saat 4'te evde olacağım. Şimdi buradan birazdan hareket edeceğiz çeyrek geçe. Abi felaket toz geliyor buraya ya. Pöf, felaket toz geliyor. Birazdan hareket edeceğiz işte, servis bekliyoruz şu anda iş yerinde. Çok uzun zaman oldu değil mi? Gerçekten. Geceleri uyuyamıyorum ya. Bu gündüz vardiyasına geçtikten sonra maalesef dün gece yine uyuyamadım. Bakalım nasıl yapacağız. Pazartesi günü 3.12'ye geleceğim. Herhalde o zaman biraz uyurum. Pazartesi günü de antrenman var ama olsun, yine saat 11'e kadar yatarım herhalde.
Evet. Şimdi servise bineceğim. Servise binmekten korkuyorum çünkü servise binersem uykum gelecek. Hareket etmemize ne kadar var? 15 dakika var abi. Daha çok çok zamanımız var. Daha çok zamanımız var. Kapıyı kapatalım abi. Hangisi kapatıyor la kapıyı? Bu mu? Oğlum kapıyı hangisi kapatıyor la bunu? Bunun biri kapıyı açıyor, biri kapatıyor ama hangisi açıyor, hangisi kapatıyor? Mesela bilmediğim düğmeye de dokunmak istemiyorum. Ha şu. Heh. Oy, oy. Bir iki dakika oturak şuraya. Evet. Bayağı rahatmış ya burası. Oğlum serviste metrenin ne işi var? 7,5 metre. Serviste metrenin ne işi var abi? Ay. Bizim Ömer abinin tespihlere baksana maşallah. O bayağı güzel tespih. Artık neden yapmışlarsa baksana. Bayağı güzel. Ama Galatasaraylı. Ben Fenerbahçeliyim. Sesim mesim gitti ya. Çok toz var ya. Kontak kapalı. Kontak kapalı. Oy neyse ya. Of. Arabanın içinde şu anda toz var. Hissediyorum yani. Nefesimi kesti ya. Vallahi felaket toz var yani. Şöyle güzel bir yağmur yağsa bu tozu mozu alsa. Kapıyı açtım ama hiçbir fayda etmiyor. Evet değerli dostlar, çok uzun zaman oldu. Çok uzun zaman oldu. Video çekmiyorduk. Ben şöyle geçeyim yavaş yavaş yerime. Şimdi bizimkiler gelirler. Ay. Ama var ya nefes alamıyoruz ya. Gerçekten nefes alamıyoruz yani. O kadar kötü. Ne yapayım, akşam bir video çekeyim mi abi? Akşama bir video çekelim abi.
Evet, öyle yapalım. Biraz gündeme dair konuşalım da oğlum ne oldu bana ya? Arkadaş felaket derecede, felaket derecede. Allah'tan yanımda su taşıyorum ha. Arabanın içi de havasız, dışarıda da toz var. Benim boğaz moğaz gitti vallahi. 2 dakikada nefessiz kaldım ya. Burada yol çalışması yapıyorlar ya. Yol çalışması yapıyorlar. Her taraf toz duman. Felaket ya. Nefesim nefesim kesildi ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Evet. Yeni gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. Birazdan servis hareket edecek abi. Şuradan bas patron kapıyı. Evet, birazdan hareket edeceğiz. Ben şimdi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Muhtemelen bir yarım saat sonra tekrardan açarım. Hadi görüşürüz.